Selamünaleyküm arkadaşlar. 12 Eylül yine bir akşam suyuna geldik. Hava yine rüzgarlı, sırtımızdan denize esiyor. Şöyle ilk atışı yapalım. Bir çin kurdu attım. Bekleyeceğim. Bir vuruş alırsam, balık alırsam kayda gireceğim. İyi seyirler şimdiden size. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, yeni bir merayı hemen geri değiştirdik. Yine güzel boy. Sal abi. Güzel boy. Bayağı güzel boy bir ispari. Şöyle al abi. Bir de ne aldın abi? Açtım. Kayıt açık. Oo, güzel boy geliyor. Kepçeyi alalım mı böyleleri? Kaldır abi bana. Vallahi güzel boy abi. İkinciyi aldık. Hızlandı abi. Güzel. Ava devam. Emre abi şov yapıyor.
Hadi yavrum be.
Açtım açtım. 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 Emre abi gördüm, aynayı gördüm. Ne bu? İspari mi? İspari. Güzel boy. Evet, yine bir ispari aldı bizim Emre abi. Ben de bir vuruş aldım. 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 Kayıttayken aldım hem de iyi oldu. İstarvit gibi bu. Geldi. Aynen. Aha. Gitti anasını. Ya sıkıntı yok canım. Tekrar kayda gireceğim balık alırsak. Evet. Güzel bir boy, hemen ispari daha geldi. Kaldırabiliyor mu? Kaldır abi. Çok güzel. Onu bir göstereyim yakından. Bakayım. Gerçekten güzel boy. Gerçekten. Şöyle bir bırak abi. Kendi elime bak. Oha, nasıl giriyor ya. Şöyle güzel bir boy ispari. Al abi. Dikkat et. Abi tekrar balık alırsa kayda gireceğiz. Evet arkadaşlar, aldım şu an. Fena değil. Kurtulmazsa geliyor. Gayet güzel kafa atıyor. Evet, salma kendini. Boşluk verme. Boşluk verme. Hoppa. Güzel boy. Güzel boy.
Al Emre hemen.
Emre abi. Bunu
Dur. Heh. Düşmesin bak, kedi bekliyor valla.
şey nerede? Yürü. Düşeceğim şimdi, ben düşeceğim. Ya oğlum. Kaybol. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha aldım. Güzel kafa atıyor bu arada. Of, koparma. Bu nasıl geliyor? Çok iyi ya. Fena kafa atıyor ya. Güzel boy. Kaldırdım abi, hiç acımam yok. Maşallah maşallah.
Çok büyük hem de ha.
Maşallah. Maşallah.
Çok iyi tasmalamışım. Çok iyi tasmalamışım.
Sen de aldın ha. Hadi bakalım.
Dur dudağın kopacak. Dur. Dur ha. Dur ya. Kıpırdama çok. Dur.
Sende bir tane pense vardı.
Şöyle güzel boy.
At abi içine.
Fermuar açık mı abi? Bakayım Emre abi. Oy, ben de ıslandım.
Dikkat ol usta. Oltayı al oltayı.
Oltayı siktir et abi, ben ıslandım ya. Vallahi götüme kadar ıslandım galiba.
Ya bir şey.
Evet arkadaşlar, hız kesmeden devam ediyor.
Niye burada?
Bu zorlu şartlar altında size 10 numara balıklar sunacağız.
Burada burada burada.
İzlemede kalın. Evet, devam. Arkadaşlar
Bir açık gidiyor.
aldık bir tane daha. Kayıt kapalıyken. Abi göster şöyle bir yakına gel. Gel yakına gel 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 gel. Aldım. Yok. Güzel kafa atıyor. Evet aldım arkadaşlar. Güzel bu. Geliyor geliyor. Hop. Maşallah. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Şöyle. Güzel bak. Şöyle bir göster abi. Bayağı tombul. Kaçtan? Kışt, kışt. Kışt.
Var sandım bana.
Düşeceğim şimdi. Maşallah.
Al elini, tut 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 elinden.
Çok güzel boy ya. Baksana abi. Arkadaşlar şöyle. Gayet güzel boy. Şuraya bir ışık tutsan abi. Şunun içine bir atayım ben. Hoppa hadi bakalım.
Hadi ya.
Tekrar kayda geçeriz bir vuruş alırsak.